Türk kahvesinin fiyatı artmaya devam ediyor. Son 6 ayda gelen zamlarla kilosu 180 liraya çıkan Türk kahvesi 50 ve 100 gramlık paketler halinde satışa sunuluyor. Edirne'de 35 yıllık kuru kahve satıcısı Hayri Ocak, kahveye ciddi bir zam olduğunu belirterek kilogramını 180 liradan satması gerekirken 150 liraya sattığını söyledi.
Şu anda kahve 3-4 aydır aynı fiyatta gidiyor. Şu aralar tabii dövizin yükselmesinden dolayı bayağı bir hareketlenme var. Ama biz şu anda tabii piyasalar çok durgun diye fiyatları artıramıyoruz. Dışarıdan geldiği için malum biliyorsunuz kahve fiyatları yüksek, girdiler yüksek, hamaliye yüksek, nakliye yüksek, artı sigorta, artı masraflar yüksek. Yani idare edebildiğimiz kadar edeceğiz tabii. Şu anda parakende 150 liraya satıyoruz, 150 liraya devam. 50 gram 10 liralık isteyen var. Daha çok 20 liralık, 100 gram 20 liralık, 30 liralık. Tabii alan yarım kilo da alıyor. O fazla bir tiryaki olanlar, onlar içiminden geri kalmıyor.
Vatandaşlar da kahve keyfinin artık lüks olduğunu belirterek zamlara tepki gösterdi. Efendim nasıl buluyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz kahve fiyatlarını?
Çok pahalı. Gerçekten lüksümüzü elimizden aldılar yani. Bir o vardı, o da gitti.
Her şey gibi bu da pahalı. Her şey gibi bunu da azaltacağız herhalde. Keyfe keder olacak. Ancak ekmeği alacak duruma düşeceğiz herhalde. Ki onu alamayanlar bile var.
Kahve fiyatlarını bayağıdan beri şey yaptım. Bir ara zam geldi. Şu anda bir duraksama var herhalde.
Ne kadarlık aldınız kahve?
20 lira. Biz iki kişiyiz. Mesela paket alıyoruz. Bize bir hafta gidiyor.